Bölümümüz var. beş bölümden burada elektrik elektronikle alakalı olan atölyelerimiz var. Toplam yirmi beş atölye var.
Hocam ilk başta şekerle başlayalım isterseniz. Sizlerin günlük alması gereken şeker miktarı normalde yirmi beş gram. Fakat örnek veriyorum bir meyve suyundan
Sen anlat buraya başkanım.
Evet, erkekler bir bardak çayda elli gram şeker. altı gram şeker zaten yirmi beş gram.
Ya da kırmızı artık. Tabii bunu daha hızlı yaptığımızda çok daha seri bir şekilde o ayrı bir şey.
Biraz daha şey. Paşa Camii mi yaptınız?
Bu cami. Hoş geldiniz. Bu caminin bünyesinde sürekli ve her birinde Parnas olarak farklıdır. Burada da bunu gösterdik.
Yardımcı oluyorlar. Bize bilgilendirme faaliyeti yapıyor. Standlarda
Çok önemli. Sayın Valim buradayız efendim.
Bakıyoruz, bakıyoruz. Tamam başkanım.
iki bin yirmi bir yılında da böyle bir e, kitap fuarı etkinliği yapılmıştı, yapmışlardı. E, biz o dönemde de kardeşlerimizin yanındaydık. iki bin yirmi iki yılında da, yani bu senede yapılan kitap fuarında belediye olarak bize düşen neyse elimizden gelen e, yardımın fazlasını yapmaya gayret sarf ettik. Tek düşüncemiz yeni yetişen çocuklarımızın sosyal medya alışkanlığından daha çok kitap okuma alışkanlığına alışsınlar e, diye bir düşüncemiz vardı. İnşallah e, bir hayra vesile olmuş oluruz diye düşünüyorum. E, gelen öğrencilerimizi görüyorum. E, hakikaten Mehmet Bey'in de söylediği gibi kitaba dokunuyorlar, kitap alıyorlar. E, İnşallah bu başlangıç olur. Bu e, sosyal medya alışkanlığından da kurtarmış oluruz diye düşünüyorum. Bundan sonra yapılacak olan her türlü kültürel faaliyetlerde yanlarında olduğumu bir kez daha ifade ediyorum.